Biz meteoroloji kar uyarısını verince bütün ekiplerim, e, Başkan Yardımcımız Egemen Ulusu'nun e, liderliğinde saat beşte hemen kar yağıştan sonra beşte ekiplerimizin tamamı hem Bünyan merkezimize hem de mahallelerimize geçerek gerekli çalışmaları yaptılar. Şu anda büyük bir sıkıntı yok çok şükür. Mağdur olan avcılar vardı, onları kurtardık, koyunları kurtardık. Bir bekçi kardeşimiz daha da mahsur kalmış, onları kurtardık. Elhamdülillah bir sıkıntımız yok şu anda. Mücadelemiz devam ediyor. En büyük problem şu, Bünyan'da birçok bölgede tipi var. Yolu temizliyoruz, arkasından tipi yarım saat sonra tekrar kapatıyor. <laughs> Anlatabildim mi? Tabii ki de ama biz bunlara yılmadan mücadelemizi veriyoruz. Büyükşehir'den de, kırsal hizmetlerden de desteğimizi aldık elhamdülillah. Ekiplerimiz sahada sürekli çalışıyorlar. Karayollarımızla başladılar. Karayollarımız gecikmedi başladı. Şöyle ki takdir edersiniz ki e, Sarız Pınarbaşı bölgesinde yollar çok kapalıydı. Karayollarımız tamamen ağırlığı oraya vermişti. Dün akşamdan itibaren karayollarımızla Bünyan'a girdiler. Elhamdülillah e, birlikte koordineli bir şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Evet, bir yavrumuz orada doğum yaptı. Sayın Valimiz de isim babası oldu. İnşallah yavrumuz e, Bünyan'a döndüğü anda gideceğiz, e, ziyaret edeceğiz kendisini. Bünyanlar şöyle diyor, bereketle geldin başkanım diyorlar.